Çekiç.
Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Çekiçte kalmış.
Soruyu tekrar alalım.
Soru, e, niye bu kadar pahalı bir markayız mı? Yani müşterinin yanında ne derece duruyoruz, ne, ne derece ailemize kattığımız müşterilerimizi destekliyoruz?
Diyoruz ne, ne derece?
Şimdi normal şartlarda emayenin dayanıklılığını ve sağlıklılığını anlatıyordum Devletşah.
Normal şartlarda emayenin dayanıklılığını
Elimdeki bir çekikte, bak çizmeye çalışacağım. Çizilebilir bu arada. Umarım çizilmez tabii.
şartlarda emayenin dayanıklılığını umarım çizilmez tabii.
Gördüğün gibi şu siyahlıkları görüyorsunuzdur. Bunlar çekicin bıraktığı leke. Yani bu çizilmezliğini herhalde kanıtlamış oldum şu anda. Evet. Hiçbir şey yok. Yani kolay kolay çizemezsiniz.
Ha. Hı hı.
Şeyi vurmayı deneyeceğim. Bu birazcık sökebilir.
<laughs> Şu anda e, yapma yapma diye başında ağlayan kadınlar duyabiliyorum sanki.
Vurduğum noktalarda vurduğum noktalarda e, kopmalar oldu. Çok normal çünkü çok sert vurdum. Ama yayılmadı. Yani bu bile bence çok iyiye işaret ediyor.
Hı hı.
Çünkü normalde git bunu başka bir üründe yap, çat çat buradan atar, soyulur yani deri soyulur gibi.
O, o tip örneğim var. Onu da getireyim mi?
Ya vardır. Onu söylüyorum. Yani dolayısıyla böyle bir ürün yaptıktan sonra eğer müşterinin arkasında duramıyorsan bu senin ayıbındır. Ve e, Handem, tekrar ediyorum, bugüne kadar bize herhangi bir şikayet veya dert, sorun veya öneriyle başvuran ve çok kısa bir zaman içinde cevap alamamış hiçbir müşterimiz olduğunu düşünmüyorum. Bizzat ilgilendiğim ve üzerinde durduğum, e, benim için çok önem taşıyan bir konu koşulsuz müşteri memnuniyeti.
Peki Yağız, mutfağa nasıl girdin? Yani şöyle o.
Sağ ayakla girdim besmele çekip. Allah o ne?
Yok. Yani şöyle e,
Bir saniye Handem Hanım, konuyu değiştirmeyin. Burası bir delik.
konuyu de, ya, niye saklarsın sen bunu ya?
<laughs>
Heh, şimdi e, fotoğraf çekiyorum içinde böyle.
Ha tamam. <laughs>
Heh, bu işte bir karış falan boyu. Ee, neyse, burada pası da görüyordur seyircilerimiz herhalde. Ee, burası paslanıyor. Dün gelen sorulardan bir tanesi de hani burada konu devamı olsun diye, yoksa senin soruna geçeriz zaten. Senden de sonra Pınar'a da bağlarız o konuyu. Ee, şimdi evet, dökme demir tencere hem çocuklarımız hem bizim için oldukça sağlıklı bir ürün. Ee, ve tavsiye ediyoruz kullanılmasını. Dün gelen sorulardan bir tanesi şuydu. Teflonu kullanıyoruz ve çizildiğini gördüğümüz an kabarıyor ve atıyoruz.
Niye çizilmesini bekliyorlar onu anlamıyorum.
Ee,
Pet, e, teflon dediğimiz malzeme politetrafloroetilen.
hı hı.
Flor gazının salınımıyla beraber yemekle arasında bir akışkanlık sağlayan, ki flor da gıda açısından çok e, sağlığı hani şeyde olan bir tartışılan bir madde.
Evet.
Buzdolaplarında da klimalarda da kullandıkları kloroflorokarbon gazlarından kurtulmaya çalışıyorlar biliyorsun. Şu anda böyle bir süreç var. Hatta birçok marka artık iyon sistemine geçmiş durumda.
Deodorantlardakiler falan da var biliyorsun.
Ee, tabii tabii takip ediyorum, etmeye çalışıyorum. Hani ettiğim oluyor, etmediğim oluyor. Bildiğim bir şey var. Ee, teflonu kötülemek benim için şu anda yapacak en doğru hareket olmayacaktır. Ama şu kadarını söylüyorum. Politetrafloroetilen bildiğiniz her yağı sürekli olarak kullandığınızda kimyasal olarak değişime uğradığı gibi sürekli kullandığınızda kimyasal değişime uğrayan bir maddedir. Ee, bunu yağda uyguladığınız zaman renk değişimini, yağın içindeki değişimleri görüntü olarak algılayacak şekilde gözlemleyebilirsiniz. Fakat politetrafloroetilende gözlemleyemezsiniz. Çünkü rengini ve görüntüsünü aynı şekilde muhafaza eder. Fakat moleküler olarak her pişirmede o değişimden geçiyordur. Ve ürünün ömrü, tabii şimdi çok iyi markalar var ama ortalama yirmi beş elli kullanım arası değişmektedir. Bundan sonra yenilemek gerekir o ürünü. Daha sağlıklıdır. Onu söyleyebilirim.
Hı.
Ee, dolayısıyla
Ama, ama sorun şu. E, dediler ki ben soruda şöyle diyor. Teflonun çizildiğini veya artık yapıştırmaya başladığı için değiştirmesi, değiştirmemiz gerektiğini anlayabiliriz. Şimdi dökme demir tavalarda veya tencerelerde şöyle kılcal çatlaklar oluşuyor. Ve biz bunları fark, özellikle biraz evvel gösterdiğim siyahta fark edemiyoruz dediler.
Hı hı.
Bunun e, sağ, altta paslanıyor. Bunu ne zaman görmeliyiz, nasıl fark ederiz, nasıl görürüz, sağlığa zararı var mıdır?
Yok böyle
E, varsa ne kadar sıklıkta değiştirmeliyiz? Ama zaten soruların cevabı orada çekiçle vururken gösterdiğin bir kısımda.
Sana bir şey göstereyim. Gibi e, elindeki ürünü yağlayıp kullanabilirsin konuşmanın başındaki e, talimatlarımızdan yola çıkarak.
Tabii.
Dün bana yine e, çok iyi bir bayim olan Türkiye'nin önde gelen et zincirlerinden bir tanesinden geldi aynı şey.
Hı hı.
Şu kadarcık bir şey. Müşteri bundan birazcık rahatsız olmuş, nedir ne değil. Şimdi her ürün bir kere e, dökümün üretimi zaten kendi başına çok özel ve çok e, bireysel bir üretim olduğundan, kişisel bir üretim olduğu için hiçbir ürün birbirinin aynısı gibi görünse de birbirinin aynısı değil. Onu sana söyleyeyim.
Hı hı.
Bizim ürünlerimiz yaklaşık sekiz on tane kalite kontrolden geçip öyle piyasaya sunuluyor. Ama şunu söyleyeceğim. Bu benim deneme olarak aldığım ürün tekrardan. Üzerinden her şey yapıyorum. Buyurun, görüyor musunuz?
Hı hı.
Emaye burada da var. Bunun içinde de var. Bu dökümden çıkan minik bizim kuş gözü dediğimiz bir e, defo bile değil esasında. Yani bu yüz üründen bir tanesinde çıkar, bu ürün atılır veya e, depolu mal diye satılır veya bence satılması gerekir.
Bu tarafa doğru atın.
Hı?
Bu tarafa doğru atın
Bu tarafa doğru atın diyor.
Atarız, atarız.
diyorum.
Mesela e, isim vermeyeceğim ama şeyde piyasada bulduğunuz markaların buralarına bakın.
Ve bahsettiğim bu astronomik fiyatlı markalardan bahsediyorum. Kulplarının altını çevirin.
Hı hı.
Bu deliklerden yüzlerce görürsünüz. Ve bu adamlar astronomik fiyatları bunu satıyorlar. Biz bunu bile minimuma indirge-, indirmeye çalışıyoruz. Yani bir tane delikten hiçbir şekilde, e, nem kapmamaları lazım kimselerin. E, aynı şekilde sağlıklı bir şekilde ürünleri de kullanmaya devam edebilirler. Ama şikayetleri varsa biz yine değişimlerini yapıyoruz. O ayrı mesele.
Tabii. Burada aslında sen sihirli şeyi söyledin. Yağladıkları noktada zaten demirin havayla irtibatı kesildiği için paslanma duruyor. Ve paslanmıyor.
Evet ama o seninki gibi bir durumda söz konusu. Yani seninki kadar büyük sorunu varsa yağlanıp ya, ben, ben öyle bir ürünü görsem müşteriye diyorum ki kardeşim kullanma onu gel.
Tabii. Bu zaten
Ben sana değiştiriyorum, yenisini veriyorum. Yani benim içime el vermiyor. Yanlış, yanlış bir şey yapar ona zararı gelir bana.
bana bu markanın söylediğini söyleyeyim.
Benim
Yanlış kullanmışsınız.
işte yani koşulsuz müşteri memnuniyeti bizim hakikaten en ön planda tuttuğumuz, en çok önem verdiğimiz şeylerden bir tanesi.
Hı?
Dolayısıyla
Bir de şey soralım. Bu ürünle değil de bu şekilde lekeler oluşuyor ve çıkartamıyoruz. Bunları da mı tuzla çıkartacağız?
evet, onu tam göremiyorum. Bir dakika.
Şunlar şey, yağ lekesi.
Niye? Ben bir tek kendimi görüyorum. Demin herkesi görüyordum. Ha, yağ lekeleri çoğunlukla tuzla çıkar. Evet.
Hı, tamam.
Onları şöyle bir kaya tuzuyla böyle biraz yağını emeceksiniz. Ondan sonra sıcak suyla sildiniz mi tamamdır.
Tamam. Peki gelen başka bir soru da Yağız Bey bize güzel lezzetli et yapmanın püf noktalarını sonra söyler miydi? Burada e, Sevgililer Günü akşamı yemek yapacaklara püf noktaları da veriyorsun aynı zamanda, unutmayalım.
Olmaz. O zaman O zaman şöyle bir şey yapalım. Onu blogumda çok güzel T-Bone'la ilgili bir yazım ve tarifim var. Onu görürlerse beni de burada uzun uzun bunu anlatma zahmetinden kurtarırlar. Fakat
Ama bir dakika, bir şey söyleyeceğim. T-bone iyi hoş da benim dolabımda şimdi pirzola var yani. <laughs> Aynı muameleyi gösterebilir.
Zaten gelen diğer soru da buydu. Kuzu eti pişirmekle dana eti pişirmek arasında ne fark vardırdı? Ama bence bunun için kasap çağıralım.
lezzet farkı var. Kuzu çok güzel bir et.
Ben tanıyorum birini.
Tamam.
Kuzu çok güzel bir et. Ee, hiçbir farkı yok. Yani hatta Devlet Şah geçen gün bunu konuşmuştuk galiba. Ürünü bir tek etle bağdaştırmış olmak da e, çok yanlış diye sen bana söyledin.
Evet.
Ben de haklısın. Yani et haricinde her şey yapıyorum ben esasında. Haricinde değil, yani etle beraber her şey.
Dün işte mantı pişirmişsiniz mesela.
Evet, e, hiçbir şey yapma. Haşlama değil bu arada. Dondurulmuş hazır mantı aldım, içine attım, kısık ateşte kapağını kapattım.
Evet.
Böyle saatlerce bekledim. Şimdi
Tam handemlik gibi bir tarif olmuş bu.
mantıyı aldığım yere göre ve işte pişirme ve kullandığım yağlara göre farklılık. Bir tanesinde susam yağı kullandım. Onunla denedim mesela. Çok güzel olmadı, bayılmadım.
Hı hı.
Ee,
Ağır olmuştur susam ya.
çok az koydum. Çok az koydum ama bilmiyorum bir hamur hamur kaldı. Olmadı. Onu Yağdan mı acaba başka başka bir şey mi yaptık mı? Çünkü bir anda böyle dört tencere bir tarafta, bir tane fırın bir yerde, bir tane haşlanan su bir yerde, böyle birazcık da şey oldum. Açıkçası ambale oldum. Dolayısıyla hepsine istediğim gibi konsantre olamadım bütün yemeklere.
Evet. Burada işte
Peki ben soruma geri dönebilir miyim?
Oldu.
hayır, sonra geri dönemezsin. Bir dakika daha istiyorum. Ee, <laughs> şimdi diğer daha önce konuştuğumuz konuya geliyorum. Herkes zannediyor ki dökme demir tava ve tencerelerde sadece et pişirilir. Oysa ki ben sistemde mesela birçok tarif veriyorum. Bunların tamamını neredeyse e, dökme demir tencereyle yapıyorum. Yani çorbalar dışında pek bir şeyi aslında şeyde pişirmiyorum artık çelik tencerelerde. E, çorbaları bile pişirebilirim ama hani nedense çorba pişirmiyorum.
Bizim tencereleri kullanmıyorum. Tencerede şey çorbalarda.
Bilmiyorum. De, de, şey,
Aa, direkt kısık ateşte bırak. Şöyle bir iki üç saat pişir. Hatta belki daha bile fazla vaktin var.
iki, çorba benim için zaten çok şey bir ürün yani. <laughs> iki üç saatimi verebileceğim bir şey değil.
Ama çok fark ediyor biliyor musun? Yani ben çorba hala daha çok sevmem. İçmem de mesela bazen en basit bir mercimek çorbasını bile o kadar farklı yapıyor ki. Çünkü yani konudan konuya atlıyoruz. Benim de fazla vaktim kalmadı. Şu gördüğün noktacıkları anlatayım ve senin söylediğin niye bir tek et yemekleriyle bu ürünü bağdaştırdık ve bu hatayı niye yapıyoruz, bundan nasıl vazgeçeriz'e de bağlayayım.
Hı hı.
Gördüğünüz noktacıkların her birinde tencerenin içerisinde dolaşan yemeğin buharı yoğuşuyor ve yemeğin üzerine su olarak yağıyor. Yani buraya kuru yemek koyuyorsun, sulu yemek çıkıyor. Dolayısıyla tencere yemeklerinde, atıyorum en basit bir çorbadan kuru fasulyeye kadar veya ben hiç sevmemekle beraber yapacağım bir türlü yemeğine kadar veya et suyu çıkarırken belli bir seviyeye kadar tencereni dolduruyorsun normalde. Ondan sonra çelikte başınıza ne gelir onu söyleyeyim size.
Yani.
Simmer edersin, yani ne yaparsın? Ee, kaynatırsın. Kaynattıktan sonra kısarsın o ateşin altını ama orada su kaybı olur. Şimdi düdüklü tencereyi söylemiyorum bile zaten.
Hı hı.
Benim için ürünlerin en... Şimdi neyse burada ürünleri kötülemeyelim. Kapağımız ağır. İçeride suyumuz var. Kaynattık, kaynama noktasına getirdik. Çorba, sulu yemek, fasulye, nohut genel bir tarif ve işleyiş biçimidir. Ee, kapağımızı kapadık. Kapak herhangi bir şekilde yerinde oynayamaz. Yemeğin buharı içinde dönüyor, sirküle oluyor. Isı aynı şekilde yanaklarda sirküle oluyor. Fırın efekti var. Bütün ısı dolaşıyor burada bu yanak yüzeylerinde. Dolayısıyla içeride sürekli olarak saatlerce kendi aromasıyla pişen bir yemek oluşuyor. Buradan yağmur yağdıkça. Yani dediğim gibi bu çorba olsun, türlü olsun, kokoven olsun, yani sulu bir Fransız yemeği olsun, lezzet olarak gerçekten yani böyle bulutların üzerine çıkacağın derecede yani o efekti verecek şeyler yaratıyor e, deneyimler sunan bir ürün. Ama bunu doğru kullanmak lazım. E, çorba da yaparken farkını göreceksin böyle bir e, sistem varken elimizin altında. Hani sen de kullanıyorsun ürünleri. Bence dene, hakikaten farkı hissedeceksin. Sen hissetmezsen Sufi hissedecek, kocan hissedecek. Yani en azından onların takdirini iki kere <laughs> kazanacaksın mesela. Ben de pay çıkarıyorum kendime. Hakikaten o sistem sayesinde çok farklı oluyor her şey.
Evet. Peki e, Handem sorunu alabiliriz.
Tamam. Sevgililer gününe geri dönelim. Kocalarımızı mutfağa nasıl sokacağız? <laughs> Ona gelelim. Çünkü e, tamam.
Ee, bu konuda ben evet, tereyağı pirinci renklendirme konusunda Pınar'a <laughs> e, demin bir şeyi vardı.
Aslında bunu herhalde Nihan'a sormak lazım.
E, teklifi vardı.
E, Pınar, tamam, o Pınar'ı alacağız da sen yani erkek olarak mutfağa merak nasıl sardın? Biraz ondan bahset. Hani ürünleri, tencereleri anladık ama
Ya benim annem güzel yemek yapamazdı. Hala daha yapamaz. Yani çok iyi bir aşçı olduğumu söyleyemeyeceğim hani. E, dolayısıyla ben çok küçük yaşlardan itibaren <laughs> bazı şeylerin peşine dışarıdan koştum. O zaman yediğimiz yemekler tabii. Ben Modalıyım bu arada. Mesela e, yetmiş yedi doğumluyum. seksen ikide evimizin altında kırıntı açıldı. Yani ne oldu? Amerikan mutfağıyla sözde tanıştık. Büfe mutfağıyla birazcık tanıştık. İşte hamburgerler, sosisliler falan vesaire. Şimdi altı yedi yaşında çocuğunu çok sevdi. Yani ne kadar zararlı bile olsa. Sonuçta o günlerden itibaren dışarıda değişik lezzetler aramaya kendimi vermiş bir e, durumda buldum. Tabii o beş altı yaşında büfe yemekleriydi. Birazcık yaş aldıktan sonra dünya mutfağını keşfetmeye girdi. Artık ondan sonra iyice yaşlanıp para kazandıktan sonra lezzetin peşinden dünyanın her yerinde bir şeyler keşfetmeye kadar gitti. Ayıptır söylemesi, yine gidiyorum önümüzdeki hafta bir yerlere bir şeyler görmeye. Yine hem alışverişimi yapacağım hem değişik yemekler tadacağım, geleceğim. Olay böyle başladı. Da böyle başlayınca tabii insan, ben bir şeyleri seyretmekten ziyade yapı olarak icra etmeyi severim. Mesela bir erkek olarak futbol seyretmem ama halı saha maçına çağırdıklarında giderim veya tiyatro seyretmeyi, izlemeyi sevmem ama lisede tiyatrodaydım. Hani müzik dinlemem ama piyano çalıyorum falan. Böyle şeylerin icraatı seven bir yapım var. Dolayısıyla çok genç yaştan itibaren kendimi mutfakta buldum. Ee, alaylıyım yani, bir aşçılık eğitimim yok ama bana sorarsanız zaten aşçılık eğitiminden daha ziyadesini gezip görüp hani çok okuyan değil çok gören bilir misali alıyorsunuz. Özellikle bu işe girdikten sonra e, Türkiye'nin en iyi mutfaklarında en iyi aşçılarıyla çalışma fırsatım oldu. Yani şimdi bugün karım kendi yemek yapmak istemiyor mesela. Ki o da çok iyi bir aşçıdır.
sen daha
Ama ben gece yemek yapmaktan.
Bize ne zaman yemek yapıyorsun?
Yani <laughs> neyse ama güzel bir iş bölümü yaptık. Ben yemeği yapıyorum, o temizliyor. Ben de temizlikten nefret ediyorum çünkü. Etrafı toparlamasından.
yemek pişirmek eğitimle olmuyor. Ben bunu gördüm. Benim e, sende olmayan eğitim bende var. E, ben turizm otelcilik okudum. E, dediğin gibi sayılı mutfaklarda çalıştım da e, ama istemedikçe olmuyor. Ben hani Devletcan'ın zoruyla bu e, civarda geziyorum <laughs> diyebilirim. E, şey çok önemli. Gerçekten içinden gelmesi çok önemli.
Evet.
E, ben işte kocamın içinden getirttiremiyorum. E, Pınar'cığım sen ne diyorsun bu konuda?
Evet. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Yağız'ı tabii ofisten bağlanıyor. Arzu ettiği zaman kendisini özgür bırakabiliriz.
Okey, bırakabilirsiniz.
Toplantı veya...
Ha, son bir şey söyleyeceğim. Ben bu arada benim kendi restoranım da vardı yani. Bunu da işe döktüm zamanında. O kötü bir ortaklıktı o. Bir sene sürdü falan ama yani çok iyi bir alışveriş merkezinde, çok da güzel bir restoranda. Hani e, alışkanlıklarımı, hobilerimi işe çevirmeyi seviyorum. Bu iş de benim için öyle. Şu an yaptığım işi çok seviyorum. Tencere, tava, pişirme gereçleri falan vesaire. Fakat on dakika sonra gerçekten piyano dersime izin istemek zorundayım. Dolayısıyla e, sizlerle sohbet etmek çok zevkli. Ben bilseydim bu kadar uzayacağını e, ona göre sana söylemiştim geçen hafta.
Aha, tabii tabii. Yok, biz normalde işte kesinti olmasaydı şimdiye kadar bitirmiş olurduk. Ee, sana piyano dersinde başarılar diliyoruz o zaman. Yakında bir albüm bekliyoruz bu durumda.
İhtiyacım olacak. E, istediğiniz zaman her zaman bunu tekrarlayabiliriz. Ben çok teşekkür ederim. Hem sizleri tanımaktan dolayı hem de böyle bir sohbeti gerçekleştirmekten dolayı çok büyük zevk duydum. Umarım faydası olmuştur insanlara, dinleyicilerimize, takipçilerimize, izleyicilerimize. Çok da geveze çıktım fark ettiniz herhalde. Hepinizin suratını anlıyorum. Öyle. Biraz seviyorum konuşmayı galiba.
Yok. Teşekkür ediyoruz. Biz yeni sorular geldikçe seni davet ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.
Başka konulardan da bahsederiz.
Tabii her zaman.
Tamam.
Tamam, okey. Bu pencereyi kapatıp çıkıyorum değil mi?
Aynen öyle. Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Herkese iyi günler. Çok teşekkürler.
Hoşça kal Yağız.
Sevgiler, saygılar. Bay bay.
Evet Pınar'cığım.
Ah, ne güzel oldu bu böyle. Ne kadar çok soru varmış.
Evet, şimdi hemen burada yalnız şöyle bir şey eklemek istiyorum. Soruların çoğunluğu iyi et nasıl pişiririz konusundaydı. Dolayısıyla biz şimdi Bülent'i bekliyoruz. Gelecek programlardan birisinde kendisi bize nasıl iyi et pişirilir, iyi et nasıl alınırdan başlayarak anlatsın istiyoruz. Burada seni elçi yapıyorum ama ben kendisini arayacağım.
Hı. Evet, evet. Sen konuşursan iyi olur onunla. Ee, bilmiyorum böyle şeylerle ilgili fikri nedir ama e, konuşmaya başladığı zaman da Yağız gibi e, uzun uzun anlatacaktır, onu durdurmayacağım diye.
Tamam. O yüzden ben o konuya ilgi göstereceğim ama bizi seyredenler üzülmesinler. Kendisi, kendilerine bu konuda detaylı bilgiyi birinci ağızdan vereceğiz.
Süper, harika, tamam. Ee, şimdi on dört Şubat'la ilgili bir şeyler söyleyeceğim demiştim. Aslında çok güzel bir bağlantı oldu bu. Çünkü beraber yemek yapabilmek. Ee, daha önce de bahsetmiştik, çocuklara yemek yedirmeyle ilgili konuşmuştuk ve ben demiştim ki beslenmek, E, birini beslemek, e, bu anne çocuk arasındaki ya da işte çocuğa kim yemek yediriyorsa onunla arasındaki çok özel bir ilişkidir. Orada zorlama olmamalı. E, çünkü bir insanı yemekle beslediğiniz zaman aynı zamanda duygusal olarak da besliyorsunuz. Ona, e, onu ne kadar sevdiğinizi, ilginizi gösterebilme fırsatınız oluyor. E, ve lezzetli bir şeyler paylaştığınız zaman da e, sizin zihninizde, hafızanızda o insan o lezzetli yemekle e, anılmaya başlıyor. Nasıl e, insanlar ah annemin yemekleri derler. E, bu, bu da böyle bir şey aslında. O yüzden bence e, eşlerin on dört Şubat vesilesiyle bir araya gelip bunu bir fırsat bilip baş başa zaman geçirebilmek için böyle bir şeyi bahane yapıp e, bir arada e, yemek yiyerek, güzel bir yemek yiyerek veya bu yemeği beraber hazırlayarak zaman geçirmesi e, ilişki açısından çok işe yarayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü e, şehir hayatı şimdi çok hızlı. E, işte trafik çok fazla, işler çok yoğun. E, özellikle e, çocuk olan evliliklerde çocuklar çok fazla zaman alıyor. E, ve eşler bir süre sonra e, birbirlerine zaman ayıramadıklarını fark ediyorlar. Ve bu kadar zaman ayıramadığınız kişiden de hep söylüyorum duygusal olarak da bir yerden sonra kopmaya başlıyorsunuz. E, işte dokunmadığınız, öpmediğiniz, sarılmadığınız, konuşmadığınız bir insana karşı duygularınız da bir yerden sonra azalmaya başlar. O yüzden e, özellikle çocuk olduktan sonra eşlerin birbirlerine zaman ayırmakla ilgili biraz uyanık olması gerekiyor. Ya ne yapalım? E, hayat böyle. İşte evliliklerde bu şekilde gider gibi umutsuzca bir tavır benimsemenin ilişki açısından hiçbir faydası yok. Tam aksi, ilişki dediğin, güzel ilişki dediğin şey çaba ister. Nasıl ki ben anne babalığımı geliştirmek için kurslara gidiyorum. Çocuğumla şöyle mi ilgileneyim, böyle mi ilgileneyim diye sorular soruyorum. E, buna kafa yoruyorsam, ebeveyn ilişkisiyle ilgili, yani ebeveynlerin birbiriyle olan veya işte çiftlerin birbiriyle olan ilişkileriyle ilgili de kafa yormaları gerekiyor, düşünmeleri gerekiyor. Özellikle e, ben birkaç böyle ilişkiyle ilgili burada şey vereyim, ipucu vereyim. E, çiftler birbirlerine kırgınlıkları varsa asla bunları içlerinde tutmasınlar. Bu çok önemli bir şey. Çünkü bu kırgınlıklar zamanla birikiyor, birikiyor, birikiyor ve bir yerden sonra ya duygusal kopukluk oluyor ya da patlamalarla e, ilişkiyi zedeler hale geliyoruz. Hiç konuşamaz hale geliyoruz kendi aramızda. O yüzden bu on dört Şubat'ı beraber zaman geçirmek için ya on dört Şubat olur ya hafta sonu olur, bir fırsat bilip Ya bizim nasıl bir ilişkimiz var? Biz son zamanlarda neler yaşadık? E, nedir bizi bu kadar e, işte zorlayan, birbirimizden biraz koptuysak kopmamıza sebep olan şeyler nelerdirle ilgili çiftlerin dürüstçe konuşması e, çok işe yarayacaktır diye düşünüyorum. E, ama bu konuşmayı yaparken de şuna çok dikkat etmek gerekecek. Hepimiz bu hatayı yapıyoruz. Çocuklarla ilişkimizde de yapıyoruz. E, sen böyle yaptın, sen böyle söyledin, sen niye böylesin gibi e, suçlayıcı konuşmalardansa, eleştiri konuşmalarındansa e, kişilerin kendi duygularına odaklanmaları ve kendi duygularını karşı tarafa anlatmaya çalışmaları, karşı tarafın da bunu anlamaya çalışması üzerine odaklanmak çok işe yarar. Nedir? İşte e, ya ben bu ara çok zorlanıyorum. Ben çok yorulduğumu hissediyorum. İşte ben seni göremiyorum, özlüyorum. İşte zaman zaman e, belki kendimi çok yalnız hissediyorum ve işte öfkelenmelerim, öfke patlamalarım acaba bu yüzden oluyor mu diye düşünüyorum. Çünkü e, işte tek başıma bir şeylerle mücadele ediyorum. Eskisi kadar beni beğenmediğini, e, sevmediğini düşünmeye başladığım zaman çok üzülüyorum gibi kendi duygularını, karşı tarafın düşüncelerini falcılık yapıp e, okumaya çalışmadan kendi duygu düşüncelerini ifade ettikleri bir ortam yaratabilirse çiftler, e, onların ilişkileri açısından çok iyi e, bir aşama kaydedilmiş olacak diye düşünüyorum ben. E, bunu da böyle güzel bir aktiviteyle, güzel bir yemekle olabilir. Başka çiftin işte bisiklette gezmeyi seviyor olabilir bu çift. Tatile gitmeyi, yeni yerler keşfetmeyi seviyor olabilir. Bunu çiftin yapmayı en sevdiği, en rahat olduğu e, ortamlarda konuşmak, en e, iyi hissettiği ortamlarda konuşmak işe yarayacaktır diye düşünüyorum. Handan bir şey söylüyordu.
Ee, yani tabii yani söylediklerin çok güzel.
Hı hı.
Ee, hani seninle birlikte bunu söyleyen birçok kitap, kişi, televizyon, radyo programı da var. Harika. Ama gel gör ki hani milletimiz, e, biz böyle bir millet değiliz. Ya da bilmiyorum, ben böyle bir insan değilim. Ben ah kocacığım ben seni ne kadar özlüyorum da şöyle oluyordu. Yani tabii ki bir şeyler söylersin ama bu senin söylediğin şekilde bunlar söylenmez yani. Bunu hani eğri oturup doğru konuşalım. Bu şekilde söyleme. Ben bunu aynada kendi yüzüme söylemeye utanırım böyle şeyleri.
Hı hı.
Ee, hiç mi yok bunun başka yolu?
Ya çok güzel bir şeye temas etti. Ee, tabii ki de insanın duyguları anlatmanın başka yolu var.
Bir şey söyleyeceğim. Birazcık
Hı hı.
birazcık kısa kesmenizi rica edeceğim. Çünkü yayınımız bir saate bulduğu için e,
Hı hı.
Bitirmek durumunda kalacağız ama haftaya falan devam ederiz.
Aa, tamam. Başka yollarını o zaman haftaya konuşalım. E, Handemciğim, her zaman bir şey...
Ah, yakında bizi izlemeye devam edin diye. <laughs>
Ha, tamam, ben tamamlayacağım. Her zaman bir şeyleri söylememiz gerekmiyor. Yani sadece dokunabiliriz, sarılabiliriz, karşıdakinin gözüne bakabiliriz. E, ona güzel bir, bir şey yapabiliriz karşılık beklemeden. Yani bunlar da zaten sevginin, ilginin göstergesi olan şeylerdir. Ama hani ben ilişkilerin çok yorulduğu noktalardan e, bahsediyorum. E, şöyle bir bilgi vereyim size ve öyle bitireyim. Bir çift bir ilişkide bir sorun olduğunu fark ediyor ve altı sene sonra psikoterapi almaya gidiyor. altı sene boyunca bu sorunla yaşıyor. O yüzden sorun hakkında konuşabilmek, ne düşündüğü, ne hissettiği hakkında konuşabilmek evliliği kurtaran bir şey, evlilik memnuniyetini arttıran bir şey diyorum.
Memnuniyet, evlilik memnuniyeti diye bir kavram varmış bu konuda da olsun.
<laughs> Var, onunla ilgili de konuşalım.
Ömür Bey garantisi de vardır umarız. Ee,
<laughs> Yani kullanım kılavuzuyla e, gitmiyoruz birbirimize. O yüzden e, birbirimizi çözmek e, zaman isteyen bir şey.
<laughs> peki. Çok teşekkür ediyorum Pınar'cığım. Kusura bakma, bugün yayınımız birazcık alengirli oldu her zamanki gibi.
Hı hı.
<laughs> Ee, önümüzdeki haftalarda bu konuları konuşmaya tekrar devam edelim. Gelecek hafta inşallah yine bu konudan bahsederiz. Hatta okuyucularımız bize on dört Şubat'ta neler yaptı, okuyucu değil tabii, seyircilerimiz <laughs> bize on dört Şubat'ta neler yaptıklarını da yazabilirler.
Aslında okuyucularımız da var, blog okuyucularımız var.
Ee, tabii okuyucularımız da var, blog okuyucularımız, haklısın. Ee, şimdilik bizden bu kadar diyelim. Önümüzdeki hafta size yeni, yepyeni sürprizlerimizle e, yayınımıza devam edeceğiz. E, bu arada yine söylemeyi unuttuk, <laughs> söyleyelim. Programlarımızı Dipnot T V üzerinden de artık seyredebilirsiniz. Çünkü onlar da yayınlıyorlar canlı yayınımızı. E, her hafta bizim verdiğimiz link üzerinden, Dipnot T V üzerinden de programımızı seyredebilirsiniz. Herkese bizi izlediği için çok teşekkür ediyoruz. Sorularınızı gönderirseniz Yağız Bey'e iletmeye devam ederiz. Cevapları sizlerle paylaşacağız. Çok teşekkürler. Herkese güzel, iyi bir hafta diliyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.